Derin Zihin'e hoş geldiniz. Her toplumda anneler kutsal bir figür olarak görülmüş ve kutsanmıştır. Anneliğin şefkat, fedakarlık ve koşulsuz sevgiyle özdeşleştirildiği bir dünyada bu algının haklılık payı büyüktür. Ancak her kuralın bir istisnası olduğu gibi annelikte de bu kutsallığı derinden sarsan durumlar vardır. Maalesef pek çok psikolojik travma, kişilik bozukluğu ve duygusal yıkım aile içinde oluşan tahribatlardan ileri gelir. Ve bu tahribatın en büyük kaynaklarından biri narsist bir anne olabilir. Bugünkü konumuz da işte bu. Narsist anneler. Narsist anneler dışarıdan bakıldığında ideal bir ebeveyn gibi görünebilirler. Çevrelerindeki insanlara ne kadar fedakar ve sevgi dolu bir anne imajı sunmak konusunda ustadırlar. Ancak bu dış görünüşün ardında çocuklarının bireyselliğini hiçe sayan, onları kendi ihtiyaçlarına hizmet etmek için bir araç olarak gören bir gerçeklik yatar. Sevgi ve ilgi koşullara bağlanır. Çocuk yalnızca belirli bir davranışı sergilediğinde ya da başarı elde ettiğinde anne tarafından ödüllendirilir. Düşük bir not alınca eleştirilmek, iyi bir notla ödül almak, sevginin şartlı olduğunu hissettirir. Bu çocuk zamanla kendi değerini annenin onayına bağlar. Bir narsist anne her zaman her şeyin kendi etrafında dönmesini ister. Çocuğunun başarılarını bile kendi çabalarına mal ederek çocuğun birey olma çabasını bastırır. Örneğin, bu başarı tamamen benim sayemde gibi ifadelerle çocuğu sürekli bir minnettarlık ve bağımlılık duygusuyla yaşatır. Bu durum çocuğun kendine olan güvenini derinden sarsar. Bunun yanında suçluluk duygusu yüklemek de narsist bir annenin en sık başvurduğu yöntemlerden biridir. Eğer benim için bunu yapmazsan beni ne kadar üzeceğini biliyor musun? Gibi cümlelerle çocuk üzerinde duygusal baskı kurar ve onun kararlarını özgürce almasını engeller. Bu anneler çocuklarının hayatının her alanını kontrol etmek isterler. Kiminle arkadaşlık yapacağından hangi mesleği seçeceğine kadar tüm kararları onlar alır ve çocuğun kendi kararlarını küçümseyerek onun özgüvenini yok ederler. Duygusal ihtiyaçlar ise tamamen göz ardı edilir. Çocuğun hissettiklerini küçümseyerek abartıyorsun, bu kadar hassas olmayı bırak gibi ifadelerle onun duygusal varlığını hiçe sayarlar. Çocuk zamanla duygularını ifade etmekten çekinir ve kendi hislerini bile anlamakta zorlanır. Bir gün çocuğunu göklere çıkarıp ertesi gün ağır eleştirilerle yerle bir eden bu tutum, çocuğun annesinin sevgisine bağımlı hale gelmesine yol açar. Çocuğun özgürleşme çabaları ise annenin sen bensiz hiçbir şey başaramazsın diyerek uyguladığı baskıyla daha başlamadan sona erdirilir.
Çocuk, kendi istekleri ve hayalleri yerine annenin arzularını gerçekleştirmek zorunda bırakılır. Onun birey olmasına izin verilmez, aksine sürekli annenin hayatının bir uzantısı olarak görülür. Başarıları annenin egosunu beslerken, başarısızlıkları onun imajını zedelediği için tahammülsüzlükle karşılanır. Bu özelliklerin her biri çocuğun kimlik gelişimi ve duygusal sağlığı üzerinde yıkıcı bir etki yaratır. Böyle bir ortamda büyüyen bir çocuk, kendi varlığını sürekli annenin gölgesinde sorgulamak zorunda kalır. Kendi ihtiyaçlarını ve değerini göremeyen bir birey haline gelir. Narsist bir anne, çocuklarının hayatında her zaman merkezde olmayı ister ve bu arzu çocuklarının gençlik döneminden itibaren daha da belirgin hale gelir. Gençlik dönemine giren bir çocuk ya da genç, annenin kontrolcü ve baskıcı tutumlarının artmasıyla karşılaşır. Özellikle anne-kız ilişkisinde annenin kızını bir rakip gibi görmesi sıkça yaşanan bir durumdur. Kızıyla yarışır, onun dış görünüşünü ya da sosyal çevresini kıskanır. "Ben senin yaşındayken çok daha güzeldim" gibi cümlelerle sürekli kendini ön planda tutar ve kızının özgüvenini zedeler. Erkek çocuklarında ise durum farklı bir boyut kazanır. Anne, oğlunun hayatındaki kadınları tehdit olarak görür. Oğlunun kız arkadaşlarını ya da eşini kıskanır, onları eleştirir ve oğlunun kendisine olan bağlılığının azaldığını düşündüğünde ilişkilerine müdahale eder. Bu durum çocuğun ilerleyen yaşlarında da devam eder. Çocuklarının flört aşamalarına, evliliklerine ve hatta eşleriyle olan ilişkilerine müdahale etmeye çalışır. Bir narsist anne, çocuğunun partneriyle kurduğu olumlu bir ilişkiyi bir tehdit olarak algılar. Çünkü bu ilişki annenin hayatındaki merkezi rolünü sarsabilir. Çocuğunun eşini sürekli eleştirir, bazen doğrudan, bazen de dolaylı yollarla bu ilişkiyi sabote etmeye çalışır. Çocuklarının mutluluğu, annenin gözünde kendi kontrolünün azaldığını gösteren bir işarettir ve bu durum narsist anne için kabul edilemezdir. Çocuğun evliliği ya da kendi hayatına odaklanması gereken bir dönemde bile anne taleplerini sürdürür. Her zaman odak noktası olmak, her istediğinin yapılmasını beklemek ve daima en üstün konumda kalmak ister. Çocuklarının eşleri ya da çevresi tarafından rahatsız edici bulunan bu tutum, çocuklar için hem duygusal hem de zihinsel olarak yorucu bir sürece dönüşür. Narsist annenin talepleri asla bitmez. Çünkü onun gözünde kendi becerilerinden ya da başarısından daha üstün birine yer yoktur. Çocuklarının eşlerini ya da yakın çevresini küçümseyerek "o bu işi beceremez" ya da "benden daha iyi bildiğini mi sanıyor" gibi ifadelerle sürekli kendi üstünlüğünü vurgulamaya çalışır.
Bu süreçte çocuklar bir yandan kendi hayatlarına odaklanmaya çalışırken, diğer yandan annelerinin bitmek bilmeyen taleplerini idare etmeye çabalarlar. Çoğu zaman ne yapacaklarını bilemez halde kalırlar. Annelerinin mutluluğu için kendi mutluluklarından vazgeçmek zorunda bırakılırlar. Bu durum, çocukların eşleriyle olan ilişkilerini de olumsuz etkiler ve sonunda herkes için yorucu, yıpratıcı bir döngüye dönüşür. Narsist bir anne, kontrolünü ve merkezde olma arzusunu sürdürürken, çocuklarının evliliklerinin ve sağlıklarının nasıl feda edildiğini tamamen görmezden gelir. Kendi sağlığı genellikle oldukça iyidir. Çünkü içinde biriktirdiği hiçbir duyguyu tutmaz, sürekli olarak dışa vurur. Daima çevresine şikayet eder. Her şeyden ve herkesten rahatsızdır. Çocukları ise bu şikayetleri dinlemek, çözmek ve annelerinin taleplerine yetişmek zorunda kalır. Ancak bu yoğun duygusal yükü taşımaya çalışan çocuklar, genç yaşlarında bile ciddi sağlık problemleri yaşamaya başlar. Bedensel ve ruhsal anlamda tükenmişlik hissine kapılan bu çocuklar, zamanla annelerinin sağlığıyla kıyaslandığında daha zayıf ve yıpranmış bir hale gelir. Bu süreçte narsist annenin gözünde çocuklarının ne yaşadığı ya da ne kadar yıprandığı hiçbir önem taşımaz. Varsa yoksa kendi sağlığıdır. Çocuklarından biri kendi sağlığı için bir doktora gitse, çok geçmeden kendini annesine de bir randevu alırken bulabilir. Annenin ciddi bir sağlık problemi olmasa bile çocuğun bir kez daha onun ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarının önüne koyması sağlanır. Çocuklar için bu durum, annelerinin bitmek bilmeyen taleplerine bir yenisini daha ekler. Kendi hayatlarını yaşamaları, kendi sağlıklarına ya da evliliklerine odaklanmaları neredeyse imkansız hale gelir. Narsist bir annenin çocukları zamanla kendi hayatlarını kaybettiklerini fark etmeye başlar. Bu farkındalık bazen onları annelerinden biraz uzaklaşmaya çalışmaya iter. Ancak narsist anne bu durumu hemen hisseder ve yeniden kontrolü ele almak için harekete geçer. Duygusal şantaj, suçluluk hissettirme ve ihtiyaçlarını abartarak çocuklarını tekrar etrafında toplamaya çalışma gibi yöntemlerle çocuklarının kendisinden kopmasına izin vermez. Dikkat edilirse, narsist annelerin çevresinde genellikle gerçekten sevdiği ya da sevildiği kimse yoktur. İnsanlarla sağlıklı ilişkiler kuramazlar. Çünkü çevrelerindeki herkesi ya bir sorun kaynağı ya da bir çıkar aracı olarak görürler. Herkesten ve her şeyden şikayet ederler. Bu yüzden giderek yalnızlaşırlar. Ancak bu yalnızlık, narsist annenin kendi hatalarının bir sonucu olmasına rağmen yine çocuklarına yük olarak geri döner. Çocuklar, annenin yalnızlığını çözmek ve onun taleplerini yerine getirmek için kendi mutluluklarından daha fazla fedakarlık yapmak zorunda kalırlar. Bu kısır döngü, çocuklar için giderek artan bir tükenmişlik ve çaresizlik hissi yaratır.
Bir narsist annenin gölgesinde yaşamak gerçekten tahmin edemeyeceğiniz kadar zorlayıcıdır. Bu konuda narsist bir annenin öz evlatlarına sergilediği davranışları tüm yönleriyle ele aldık. Ancak bir de bu annenin üvey evlatlarına nasıl davranabileceğini düşünmenizi rica ediyorum. Kendi çocuklarına bile böylesine kontrolcü, kıskanç ve baskıcı bir yaklaşım sergileyebilen bir annenin üvey evlatlarına karşı nasıl bir zalimlik gösterebileceğini hayal etmek bile oldukça sarsıcıdır. Bu durum, fiziksel ve duygusal yıkımın çok daha derin bir boyuta ulaşabileceğini gözler önüne seriyor. Peki böyle bir anneyle nasıl başa çıkılabilir? Ne yazık ki size kesin ve net bir çözüm sunamamamın çaresizliği içerisindeyim. Çünkü narsist bir anneyle mücadele etmek, yalnızca onun talepleriyle baş etmekle sınırlı kalmaz. Aynı zamanda toplumun yarattığı baskıyla da yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Yine de bu süreçte yapılabilecek en önemli şeylerden biri, mesafe koymayı sessiz ve kararlı bir şekilde başarmaktır. Sınırlarınızı net bir şekilde belirlemek, bu mücadelenin en etkili adımı olabilir. Eğer bu kişinin hayatınızdan tamamen çıkması gerektiği bir noktaya gelirseniz, toplum baskısının üzerinizde yaratabileceği yükün farkında olmalısınız. Nihayetinde bu kararı vermek tamamen sizin elinizde. Ancak ilk ve en önemli adım, hayatınızda neler olup bittiğini fark etmektir. Bu farkındalık, iyileşmenin ve çözüm üretmenin başlangıcıdır. Derin Zihin olarak bu zorlu süreçte yaşadıklarınızı anlamaya ve size destek olmaya çalışıyoruz. Eğer bu konuda sizin bulduğunuz çözüm yolları varsa lütfen bizimle paylaşın. Çünkü burada hep birlikte çareleri bulmak için varız. Unutmayın, amacımız ilişkileri bozmak değil, sağlıklı bir düzen kurabilmek. Yaşadıklarınızı paylaştığınız ve beni dinlediğiniz için yürekten teşekkür ediyorum. Bu platformda yalnız olmadığınızı bilmeniz ve birlikte farkındalık yaratabilmemiz için buradayız.